Biraz konuşalım. İşte oğlum ben diyeceğim, sen sus.
Gelsin Kemal.
Abi babanın oğlu Kemal buralarda dolaşıyormuş.
Kemal kim o bizim için kedi lan.
Vallahi muhtar abi de dedi onu vururuz ama bilmiyoruz.
Gelsin artık ne yapalım?
Gel!
Allah nerede lan? Çakalla bunu doldurur.
Abi şöyle o kadar yok.
Kaçma kaçma.
Hem de gelip gelip.
Durun lan!
Vurmamış vur. Nasıl yok?
Ne küçük yapıyorsun?
Nasıl yok?
Durun lan!
Nasıl yok?
Ay ay ay. Oo. Vur, pes etme oğlum, üç kişi pes etme.
Vur vur vur.
Pes etme.
O.
Parçala parçala. Ha. Vur vur, saldır, yumruk vur, kafa vur. Diz miz ayak baldır şakası.
Ne kadar olsun
Gülmek yok. Gülmek yok eşek, kavgada sen gülmek yok.
O. Ha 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 ha. Gel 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 telefona bak git.
Ha. Bütün sıra kaldı.
Abi.
Telefona git bak git.
Abi bize harçlar.
Ha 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 ha.
Abi bu Kemal bize harçlar abi. Mallar
Evet.
Abi Kemal bizi öldürdü abi.
bunlar. Abi kız. Malları verelim abi dur.
Abi. Abi Kemal.
Al Kemal abi. Amına Kemal bakalım. Sen abime. Amına Kemal.
Sen ne akşam bize lan?
Tahta odaya.
Kemal.
Süpersin Kemal.